Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bambaşka bir videoyla, bambaşka bir seriyle karşınızdayız hocam. Bugün yanımda iki tane Goat var. Yukarıda, pardon, bura oluyor sizde. Burada da chatim var. Arkada Azim var. Devasa bir challenge'la karşınızdayız. Hocam 2000 TL ile en iyi kadroyu kim kurar challenge'ını yapıyoruz ve kaybeden 5 epic siliyor. Hemen challenge'ı anlatıyorum. İkisi de kendi az kadrosunda. İkisi de 2000 TL gönderdim ve bu iki arkadaş 2000 TL ile yapacakları taktiklerle birer 11 kurmaya çalışacaklar. Ve bu işin sonunda chatim bir tane jüri. Ekip, yani ekibi temsilen Azim bir jüri, ben de bir jüri. Ne yaptı? 3 jüri. Hocam bu üçün ikisini alan chatime anket yapacağız. Azim'e soracağız. Ben karar vereceğim ve işin sonunda kazanan Allah bereket versin. Hem aldığı epikler hem aldığı oyuncular kendine kar kalacak hem de keyif olacak.
I ain't gonna be cooking all day. I ain't your mama.
Kaybedene ise tam 5 tane epik girecek. 2000 liraya yapacakları her şey serbest. Chatim, sizi kalbime aldım. Ama şöyle bir durum var. İlk kim yapar sorusunun da problem var. O dedi ki abi benden çalar, o dedi ki abi benden çalar. O yüzden buna çark karar verecek. Beyler hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk abi.
Hoş bulduk abi.
Dostlar, yeni challenge nasıl? Mantıklı mı? RK in the house yine sistemi salladı mı abi?
Ardacığım ilk sen mi konuşmak istersin ben mi?
Sen konuş kardeşim.
Abicim böyle challenge'ların devamını bekliyoruz. Bütçe arttırımıyla her zaman arkandayız. Teşekkür ederim.
Yazıklar olsun. Şu parayı gördün ya sen, var ya, şu parayı gördün.
Gözüm mü açıldı? Tabii paralar akıyor.
Abi inşallah daha daha çok böyle challenge'lar gelir. İnşallah daha çok 10.000 liralık da yaparız abi.
Az kaldı valla.
Heh.
Peki ben size bir şey söyleyeyim mi?
Ha.
Heh.
Bu videoya 10.000 like gelirse 3'er bin TL'ye çekelim mi bunu haftaya?
Tamam.
3,5 haftaya tamam.
Lan ne 3.5'u?
3,5.
3000 TL. Şimdi 3.5'a çıkarsa ben bunun sonunu nasıl alayım?
Ha 3000. Tamam 3000 3000 hadi 3000. Elimi kıracağız.
Tamam mı?
Tamam.
10.000 like gelirse haftaya bunun hocam 3000 TL ile olanı yapacağız. Beyler size çarkı getirdim. Sizce ilk kim çıkar?
Arda ya ben çok hesapladım.
Tolga çıksın Tolga.
Tolga, sen sesi kötü, sesini yükselt.
Bence Tolga çıkacak abi ya.
<clears throat> Şimdi hadi sus.
Azim Bey, sen bir jüri, ben bir jüri.
Efendim abi.
Neler düşünüyorsun?
Abi ben bence bu etkinliğin çok iyi gideceğini düşünmüyorum. Neden biliyor musun?
Neden?
Birbirleriyle çok atışacaklar ortada.
Yo.
<chuckles>
Bakacağız.
Oğlum top açılımı yapacağız. Niye atışalım? O açacak, ben açacağım, bitecek.
Peki hocam, benim tahminim ilk Arda'ya gelecek.
İnşallah amin.
Ben Tolga diyorum abi. <chuckles>
Senin o ağzını. <chuckles>
Şimdi Bismillahirrahmanirrahim diyoruz.
Bas bas.
İlk şanslımıza başlıyoruz. Çarka tıkladık hocam. Bu çok önemli. Bu çok önemli.
Ya, ya.
<laughs> İlk Tolga'dayız Arda.
Yes be. Güzel oldu bu abi.
Sayın Tolga Bey, hesabınıza girin, oyununuzu açın.
Çok sevindim oğlum.
2000 TL ile neler yapabileceksiniz bir görelim.
2000 TL'de istediğim MC'leri alabiliyorum değil mi?
İstediğin her şeyi alabilirsin. Ben sana 2000'i verdim, yeter ki o 11 müthiş olsun. Hocam o zaman ne yapıyoruz? Tolga bakalım 2000 TL'yi nasıl değerlendirecek, çok merakla. Tolga'nın top açılımlarına gidiyoruz. Oynat bakalım. Hocam Tolga'nın hesaba geldik. Tolga Bey sizdeyiz efendim.
Heh. Şimdi ben hesaplama yaptım, tamam mı?
Evet dinliyoruz.
Bak buraya 350, buraya 190, 540 lira.
Tamam. Evet.
Tamam, geldik buraya, bekle. 1000 MC, 1000 MC ekledim. 570, 30 ekle, 570, 1570 lira, doğru mudur?
Doğru.
1570'e 300 ekledim.
Direkt 5000'lik alsana.
İşte bu mal. Bu mal.
Tamam.
1570, 300 ekledim, 1870, 50 ekledim, 1930. Artık 46 lirayla da bunu ekledim mi alıyorum ben.
Harikasın kardeşim ya.
Tamam.
Kaç MyClub yapıyor?
Söylemem.
Tamam al hadi.
Tamam. Ben maç izlerken
Tolga bunları alırken hızlıca geçsin arkadaşlar. Biz boş yaparız.
alırsak.
Direkt 5000 alıp direkt ondan alması yok muydu yani?
Sen yap kanka.
Şimdi çok fazla işlem yapıyor ya.
Ben öyle yapmak istemiyorum.
Hata veriyormuş.
Oh! Abi o zaman yüksekleri alayım da götten patlamayak. Dur.
Bence de önce yüksekleri al.
Bunu aldık. Hesapladım. Bir daha hesaplarız.
Tamam.
Sıkıntı yok.
Oha 7000 MyClub'ı mı buluyor böyle?
Oğlum.
Evet. Ben hesapladım diyorum. Siz bana inanmıyorsunuz.
Arda aklında tuttu mu bunu?
Ben
Yo, ben direkt 5000'lik alacağım.
almazsan şerefsizsin.
<laughs>
Almazsan şerefsizsin, tamam mı? Hata verdi herhalde.
Arda bununla uğraşılmaz değil mi?
Abi ne uğraşacağım ben? Direkt 5000'lik alacak, sıra sıra para yettiğini alacak.
Şu an kartta para kalmadı bence.
Kardeşim tamam da abi şey o.
Çünkü bu fazla olabilir. Sen 7000 MyClub'ı kadar aldın mı lan o parayla?
Evet.
Evet. Bu yani kullanılacak.
Vay be. Lan mucit lan bu adam.
Hocam siz profesörsünüz.
Bankalar kontrol edilsin.
Kartına bakabilir miyiz? Arkadaşlar ayrıca şöyle bir durum var. Menajer ikisi de Inzaghi kullanacak. Kartonu bir göster lan.
Kadro bomboş, hemen göstereyim abi.
E tamam onu göster işte. İkisi de menajeri Inzaghi kullanacak bu arkadaşların. O yüzden dediğim gibi menajer satın almayacaklar. Tolga Bey başlayalım. İyi MC kesti lan.
Maaş 7000 yani 1300 MC bir onlu. Yani 400 artı çıkar. Şimdi arkadaşlar garanti oynayamayabilirim ama bir onlu denemek istiyorum Showtime'larda.
Ne yapıyoruz?
Showtime'lardan bir topta ikisi çıkarsa abi biraz da Showtime'ı ya pat diye şurada şöyle açtığım gibi çıkarsa ananı avradını
Ha pat diye. Ne diyorsun?
Tamam kardeşim.
ki Orkun Kökçü geldi. <chuckles> Orkun geldi. Sinerjiler geldi. Tamam, tamam olabilir. Çok taktik yap. Bunları da silmiyoruz bu arada. Söyledim mi abi? Bunları da kullan.
Evet silmiyorsun, kadronu en güzel haline <laughs> getiriyorsun. Sessizlik. Evet Tolga Bey.
Moralim bozuldu. Abi kötü şans. Şimdi bak. Kadroda biliyorsun ki potu oyuncular çok önemli.
Evet önemli, direkt işine yarar.
Bak Mbappe, Ramos, Odegaard, Højlund.
İlk 11 alırsın.
Uğurcan Çakır niye var kadroda bilmiyorum ama dördü birden.
Chalobah Uğurcan çekme işi.
Yok yok yok.
Arda not alıyorsun Arda herhalde.
Buradan bir Mbappe.
Abi aynen sen rahat ol.
Kim geldi? Odegaard geldi. Yo 94 kim la bu? Sol kanat. Tamam kanka önemli değilsin. Raspadori.
Hikaye tamam, ilk patlıyor şu an. Şu an Tolga patlıyor. Tolga kork, Arda korkma.
Şuradan gel, şuradan gel, şuradan gel.
Ne diyorsun?
Senin ananı avradını sıçtık.
Oo, oğlum çok fena patladın sen.
Oğlum çok kötü oluyor. Ne oluyor?
Sen çok kötü patladın şu an.
Ya hayır, hayır, hayır. Şuradan bir potu açıp kötü şans.
Chalobah.
Aha, Vini.
Abraham mı lan o?
Yok la sağ kanat. Oğlum bu kim? Soldan çıkardık, sağdan geliyor top.
O kim oğlum?
Oyuncu ne zaman çıkacak?
Muhammed Kudüs çıktı Müslümanlardan like almak için yaptığı şeyler.
<chuckles>
Şu an iyi bir top açılımı. Sadece Showtime'larda patladık.
Bir Nakamura yok mu peki?
Anlamadım. Ama şuradan bir Ferdinand çekersek kötü kurtarırız. Remziciğim.
<laughs> Şu an kartta hiçbir şey ekleyemedin ha.
Yo Højlund geldi. Højlund da gelmedi ki. Ananı zor mu ben? O kadar taktik yaptım var ya ağlarım.
Sıfır. Şu an Orkun Kökçü'yü aldın koydun. Renkli kart. Muhammed Kudüs. Raspadori.
Oğlum bari Showtime'dan 2 tane vereydi.
Oğlum bari potu kurtar la.
Çok güzel. Oğlum potu ne kanka, git sen potu aç. Abim buradan epic çekti. Gel ne olur.
Oo!
Nasıl? <chuckles>
Abi bir şey değil mi?
Rezil.
Çok şanssız ya.
İğrençsin sen. Oğlum ne yapacaksın?
Allah'ım.
Oğlum git bir Messi paketi falan al bari.
Allah'ım.
<laughs>
Daha pahalı 1800 olmaz.
Aa, iğrenç.
Buradan Rafa Skriniar, Rafa artı Sanchez'i çeker.
Şu an sen 2-3'ünü bir çıkarman lazım.
Konami bak beni sevmiyor olabilir. Yapma la. Hadi ver.
Aha!
Aha geliyor.
Geliyor. İkisi bir mi yoksa Tolga? Tolga iki tane geliyor, iki tane.
Hadi lan oradan Skriniar mı geliyor? Kim geliyor?
Ha, Talisca.
4 4 8 9 bu.
Kimi getirdi? Talisca sever Tolga.
Git orada. Rafa gelirse göt olur. Rafa, Rafa ne olur Rafa. Rafa gel. Allah aşkına edit gelsin, Rafa gel.
Benden büyüğü mü geliyor yoksa?
Rafa.
Bu bir kaderin cilvesi midir? Talisca Rafa'yı getirdi.
Tamam. Kale emin ellerde. Uğurcan falan bak işine kardeşim. Ersin gel.
Tolga bir detay verebilir miyim? Şu an yaklaşık 1300 TL'ye bir tane Rafa Silva aldık.
Efendim abi. Alakası yok kanka. Para çıkması daha kötüydü.
Peki, peki.
Artık Talisca'yı göt ettiği için şu an ben o 1300 liraya helal olsun. Bir şey derim.
Yok yok, çok değil abi. Şu an kadro sıfır.
Kardeş bari bir potu dene.
Kanka siz
<laughs>
Kardeş var.
Hakan mı? Kim la bu? Aha 95.
Chalobah. A 95 SF geliyor.
Paris, Mbappe.
Gonçalo Ramos. Mbappe.
<laughs> Mbappe mi?
Abi 3000 MC'm var. Bir tane Showtime forvet. Sağ kanat sol kanatım var.
Bombacı Nakamura çıkarabilirsin şöyle bir tane tekli.
Kardeşsin. Ben de açmayacağım. Abi şimdi <laughs> 9, 18, 27, 3 onlu 3 tekli şansım var.
Ne yapacaksın ya?
O zaman teklileri bir açayım. 2, aynen 3 tekli bir potoları bir çıkartayım ben.
Direkt onda mı hocam? Paket falan bakmayacağım mı hiç?
Paket kanka. Paket açan geyli kişidir. Ben şansıma güvenirim. Semenyo'yu çekerim.
Semenyo.
Rahatına bak.
Sen şu an rezilsin.
Paket alırsam 1800 MC 2 onlum gidiyor.
Bari Mbappe alsaydın.
Paket ne var? Paketlerde ne var ki güzel? Of, Ricard paketi çekmiş.
Barça paketi var.
O almış.
Rijkaard ne yapacaksın?
Alınmış o.
Aa, Lamine Yamal.
Yamal var. Yok.
İki onlu mu Lamine Yamal mı?
Yok yok.
Ben garantiye mi giderdim acaba?
Ben 2 onluğa giderdim bu arada.
Ben 2 10. Ay aslanım 2 10 açmazsan dedim.
Ne diyorsun?
Şimdi abi şuradan bir Ferdinand Rooney gelse ben hesabı kurtarırım.
Oğlum bir reklam izlesene la, beleş işte reklam.
<laughs>
Reklam izle.
Oğlum o beleşse abinin burada Raul topu var, al. Gelirse kullanırım.
Ooo!
Bokunu çıkarmam. Adaylı sözleşme.
Yapıştır bir lan Ferdinand'a lan.
Remzi abi bir taktik ver, bir şey ver, bir yardım et.
Şerefine lan. Bir Ferdinand lan.
Şş, bir taktik ver hadi kardeşim. Bak o kadar onunla açtım.
Ferdinand'ı bir kere döndür, üç kere iptal yap, dörtte bas, iki tanesi aynı anda geldi. Rahatta kal. RK in the house. RK yanılmaz. Kesin epik var da belki iki.
Gelirse var ya. Tamam
Atıyorum abi.
Kaleyi oğlum, Henderson
Oley.
Kaleci çıktı.
geldi.
Öyle kullanırız. Şimdi gelelim zurnanı zaten.
Yalnız şöyle bir şey var. Osi, Skriniar, Davinson da çok yakın.
Geldi ki onlar zaten.
La oğlum Ferdinand da vardı.
Onlar çok yakın zaten.
Oha.
Aha!
Aha geldi.
Oha.
Rahatına bak sen, geldi. Rahat yakın demiştim.
İkisi bir gelse.
Yalnız Osimhen.
İkisi bir geliyor.
Oha.
Aha 2 tane geliyor.
İkisi bir geliyor.
2 geliyor.
Oo!
Ardından birini getirmezler değil mi?
Yok ebesinin ya.
Oğlum Osimhen de gelirse. Lan gelir lan.
8 diye gördüm ben önü. Ama üçlüyü de merak ettim ha.
Ortaya koysana belki beni.
Arda ne diyorsun?
Tamam.
Arda şu an şey ilk başta aldığım hesaplama yapıyor. 6700, 7500.
<laughs>
Yok oğlum
<chuckles>
Vinicius Junior.
ben direkt.
<laughs> Ferdinand mıdır lan o?
Kanka potu maç. Al şu potudan da bir.
Lan bir de Mbappe çıkarsan şuradan var ya.
Yok Mbappe gelmedi de. 97 Mbappe.
Mbappe! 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 Oha! Harry sonuna topladı lan.
Oy. Arda videoyu başa sar diyeceğim de canlı yayın diye saramıyorsun da değil mi?
Oo.
Buradan da bir Vinicius çıkarsa var ya, ya da Caicedo.
Vinicius Junior.
Caicedo. Caicedo gel lan, Caicedo gel. 94 o 8 tamam.
OS Rafa Silva oynuyor orada. Çift OS yaparsın. Mateus Sole geldi.
Tamam.
Ferdinand da onlu mu yoksa?
Oğlum şu Ferdinand gelirse var ya Tolga.
Haydi bakalım.
Remzi abime güvendim.
Arda çok gergin, Arda'ya bak.
Sinan Engin deminden beri çok gergin ya.
<laughs> Arda çok gergin.
Ya bitti o.
Ya Arda şuradan sen var ya bir epik çıkarırsan.
Yapma be.
Yalnız 117 top, ben biraz para yatırır buradan bir Ferdinand çekerim bir de.
<laughs> Sonra kendi kanalına attım açılımı diye şerefsiz. <laughs>
Kuruyorum kadroyu. Fullemeye gerek yok herhalde. Oyuncuları koysam yeter mi abi?
Direkt koy oyuncuları.
Tamam. Şimdi abi alınma sırası dedim. Tamam mı?
Tamam.
İlk Orkun'dan başlarsak şuradan itibaren.
Evet. Al bakalım.
Tamam. Yedeklere koyuyor muyuz?
Yok yok oğlum, kadro ilk 11'i kur bakalım önce.
Yedekler de önemli. Tamam.
Ne yeder? Senin yeden yok ki.
Şöyle abi var kardeşim. Mbappe forvet 102 oluyormuş.
Evet.
Skriniar, kaleci Henderson, Sanchez ama ben ne dedim, çok yakın demiştim.
O ikisini çok iyi çıkardı lan.
Sen OS geç 99 oluyormuş. Vay ananı avradı.
Oo.
Ben diziliş de yaparım şimdi bir dakika.
Rafa Silva var.
Halledeceğim onu, almaya çalışayım. Evet.
Rafa Silva ablacım.
Şimdi bu arkadaş tamam, sen sol kanata geç kanka.
Tamam.
Rafa'yı da alıp şöyle yapsın. Bu çocuk OS oynamıyor.
Göbek oynarsa öbürleri ikisi de oynamıyor. Onu GF'ye at.
Rafa sağ kanat oynuyor. Tamam, sağ kanatta fullenmemiş, sağ kanat oynuyor. Tamam.
Tamam. Orkun var, alacağım bir orta sahanın göbeğine.
Sağ bek var. Sağ bek lazım. Sağ beki nasıl halledeceğiz?
Renkli kart çıktı mı hiç? Kalecim var bir tane, aldın zaten kaleciyi.
Ben onu kaleci aldım. Bir sağ bek görebilirsem koyacağım. Aa, sağ bekim de bu.
76'lık sağ bek Trippier vardı. Onu al. Tamam.
Ya da niye sağ bek alıyorum ki? Orkun renkli kart. Sağ beke gerek yok.
Tamam.
Daha iyi hatta bir dakika.
Orkun'u alıp ortaya atıp önü ikiler misin?
Aynen. Onu da önü de şöyle yaptım. Aa, sağ kanatta burada.
Rafa yaz geri çek.
Ah, çift forvet artı OS. İleri attım. 100'den aşağı tek 99 var. Sen öyle düşün.
Nasıl kadro beyler peki? Arda ne diyorsun?
Yok abi yok.
Arda şimdi şöyle bir durum var. Showtime çok yüksek ama epic şansı hiç gelmedi.
Evet.
Epic'ten bir Ferdinand çıksa ben Arda şu an işte video.
Azim sen ne diyorsun?
Sen
Abi bence kadro sonradan çok güzel toplandı ama bakalım Arda neler yapacak.
Delik deşik olur gibi bence.
Haydi bakalım. <laughs>
Tolga peki beklentini 10 üzerinden kaç karşıladı bu kadro?
Abi ilk başlarda top gelmeyince sıçtık dedim. Hele potullar da soldan verdi, sağdan verdi. Bence 10 üzerinden 9 ya. Bir Ferdinand çıkmadı ondan da.
Yok be abi, bence 4. Senin 4 tane onlun boş geçti dayı.
Ha, top açılımını mı diyor, kadroyu mu diyor?
7000 markatla kurabildik kadroyu.
7000 Michael'ı kurup 5 ya. 5-6. 5-6. O kadar da düşünmem ama.
Evet. En azından Rafa Silva geldi.
Rafa geldi. Sanchez. Zaten bunları istiyordum bu arada. Sen vesile oldun.
Arda ne diyorsun bu işe?
efendim abi.
Geçebilir misin bunu?
Abi geçerim bu arada bunu ya.
<laughs> Beğenmedin mi?
Geçerim. Yok ben.
Sıçar mı?
Abi adamın sağ bek yok. Sağ beksiz takım mı olur ama?
<laughs>
Sol bekim de yok.
Kanat bek Rafa Silva.
Değil mi?
Adam kanat bek Rafa Silva oynuyor.
<laughs>
<laughs>
Özellikler iyiymiş. Kullanırsın.
İki paket stoper, önlerine iki kanat bek. Allah. Hocam o zaman Arda'dayız. Arda baba bakalım bakalım Tolga'nın karşısına nasıl bir kadroyla çıkacak? Hangisi daha iyi kadro kuracak? Oynat bakalım. Evet, geldik Arda baba in the house. Goat.
Merhabalar. Merhabalar.
Taktiğimiz ne?
Efendim.
Tolga müthiş taktiksel oynadı.
Abi taktik maktik yok. Vuracağız geçin.
Sen şimdi o da 2000 lirayla daha az marka alıp daha iyi hesap mı kurmayı planlıyorsun?
Abi daha az Michael'ım ne alabilirim ki?
Kanka adam 7000 çekti.
Abi, tamam işte abi buradakileri alacak.
<laughs> Şimdi bak 5700 alsan mesela örnek veriyorum kaç para 5700?
Heh.
1700 lira.
1700 lira.
Ondan sonra şu 1600 lira almak istesen 6700 7300 olur. Ama para fazla gelir. Olmaz.
Para fazla geliyor. Ardacığım delikanlı gibi hadi 5700'ü çeksene hadi
Ananı satayım 3.
300'e ne alacaksın?
abim.
300'e işte şunu alacak.
Ne?
Abi 1630'a alacak.
350 o.
Hasiktir. <laughs>
50 lira yok.
Remzi Bey ben bir şey demek istiyorum.
Tabi.
Arkadaş direkt 5700 çekeceğim deyip şov yapıyordu. Bomboş diyordu bu taktiklere. Ne oldu bir anda?
Ne yapacaksın şimdi Arda?
Abi ne alacağım ben harbi? Bir dakika. Bunu alırsak, bunu alırsak.
Tolga ne diyorsun?
Boş. Delikanlılık yaptı. Boş yaptı. Hakkını versin bari o delikanlılığın. 5700'ü çek erkek gibi.
Lan oğlum söyle de söyle de eşit kadro kurma ondan sonra şey yapma.
Tamam lan söyle Allah aşkına ya Tolga ya.
Yok, ben hesap yapmışım bir saat. Bana ne uğraşsın. Bilsin ama.
Şu bir bak şimdi. Getir öbür tarafa götür.
Jüri de yardım etmezse sevinirim. Adaletli bir jüri olursa.
Abi siz.
<chuckles>
Oğlum salak adam senden önce yaptı. Sen bunları not almadıysan ben ne yapayım?
<laughs>
Kafana göre oyna hadi. 2000 liram var. Belki Tolga'da 50 lira borç alabilirsin.
Tolga'nın 20 lirası fazlaydı.
Tolga sen 20 lira attı, 30'da ben koyayım da şu çocuk şunu alsın.
Öyle. Abi boş yaptım. 5700 alacağım. Alsana oğlum.
Sağa doğru kaydır.
Ne bekletiyorsun bizi?
En sağa doğru. Dur. Dur lan dur. 300 liraya gel, 300 liraya. 250 liraya 750 alıyorsun. Sen de 6500 lira falan açmış oluyorsun dayı.
Tamam işte bunu alacağım. Şimdi bunu alacağım.
250'li al. Bir de 45'li al. Tamam.
250'lik alıyorum.
Bir de 45'li al. Mecbur öyle al, adam taktiğini bilmiyorsan ben uğraşamam.
Diye çekti lan.
Lan önce büyüyü alsanaydın.
İnşallah alır.
Çok bir zararın olmayacak ya.
Oldu mu?
Şey büyüğü al. 5700 al. Onu değil lan, niye 350 de alıyorsun?
Tamam dur çıkıyor.
Çocuğun ruhuna işlemiş düşük MC'ler.
5700'ü bir al.
Dur lan fazla oluyor. Almaz.
5700 almıyor mu?
Al al. 1730 350. Yok biz kaçlık aldık?
250 abi. 250 250.
Geçti lan. 250.
250 lan o Tolga, manyak mısın?
Ha o zaman bitti bu kadar. Kaç oldu bunun?
Şu an bitti.
1900 kaç yapıyor?
Aynen. 1900.
6460.
255 miydi o ki? Niye bunlar böyle parçalı gönderiyor ki? 255 1730 kaç yapar? 1930 1985 15 liran kaldı.
Tamam alamıyor başka. Bitti bitti.
Eline sağlık.
Çık lan çık çık. Şimdi görün oğlum. Memleketin en iyi kadrosunu kurmazsam gelin bana.
Şöyle düşün, Arda seni mutlu değil mi? Tolga 4 onludan boş döndü.
Evet abi.
Senin ondan şu an büyük ihtimalle bir 600-700 MC eksiğin var, hiç mesele değil.
Abi sen rahat ol ya. Şimdi bir tane şöyle Ferdinand'a git çık yapayım.
Yapıştır bakayım. Ne yapacağım?
Böyle bir yoklamalık. Şöyle bir hop bak attım geldi.
Bir onlu boş. Güzel. 3 onlu kaldı.
Bir onlu yalan oldu bunda da, hayırlı işler. Şey full standart kadro kuruyormuş Tolga.
Sen abi sen rahat
<laughs>
<chuckles>
olsana, potularımız var. Şöyle basalım.
Hemen potu
Mbappe şartları eşitler.
Mbappe geldi.
Yok lan.
Mbappe değil bu. Çalobap mı lan bu?
Dandik OS kim ya bu, nerenin köylüsü bu?
Bu kim lan?
Oo, çok iyi.
Dortmund.
Chukwuemeka. Oha!
<laughs>
Tamam. Rafa ile eşitledik değil mi Tolga?
Evet.
Abi şimdi burada kötü şansı şey yaptık.
Cumhurcukku.
Hemen şuradan bir tane geldi bak izle.
Buradan da bir onlu boş gelirse.
Bitti. Geldi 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 geldi.
Güzel, 2 değil 0. Çok iyi.
Fred iyidir. Fred iyidir.
Mert Baba geldi.
İyidir, iyi, iyi. Abi o zaman Mbappe'yi çıkartak da gidek bari ya.
Mbappe.
Aha. Wow.
Tipler de hiç benzemiyor. SF 95 yok.
Paris Mbappe.
Gonçalo Ramos her Paris'i gördün Mbappe zannediyor bu.
Oğlum sen mal mısın? Ben ne daha... Allah yarabbim.
Abi bir tane daha deneyeceğim. Ondan sonra bir tane onlu vuracağım. Tamam. Kim geldi? 94 SF Napoli McTominay.
Oğlum. Ne? McTominay mı?
McTominay değil miydi?
Evet.
Abi geldi. Abi geldi lan
Aha!
Aha.
İki tane mi geliyor lan?
abi.
Bir tane
Abi geldi lan abi.
Torreira geliyor oğlum, en iyisi bitti, oyun bitti.
geldi o.
Abi geldi. Abi.
8-9 2 mi geliyor harbiden?
Kimi getiriyor acaba? Kimi getiriyor acaba?
Geldi baba.
Rafa gelecek.
Osimhen'i getirsene.
Osi olursa daha şanslı. Diğerlerini getirse Tolga'da zaten var.
Osimhen'i getirsene. Ananı satayım.
Rafa mı? Yok,
Skriniar geliyor.
Rafa.
Skriniar. Skriniar, Skriniar.
Güzel. Bir altı yaramadı. Bende de var.
Osi getirse belki mesela şey der chat, Tolga'yı geçebilir der de bu zaten Tolga'da var.
Abi sen rahat ol. Bir tane de Ferdinand vuruyorum.
Lan oğlum bu gelirse yeri yerinden oynar ama.
İzle.
Güzel.
Bunda tık yok.
Tamam.
Tamam, bu Weghorst geldi.
Bunda
Beşiktaşlılar.
Abi Weghorst Beşiktaşlardan kaparız. Abi şu dur lan. Heh. Bir dakika.
Frankfurt can uzun mu çekmeye çalışıyorsun?
Şurada benim bir tane Fransa paketim vardı.
<laughs>
<laughs>
Mbappe buradan gelecek. Ananı satayım 86 SF ki.
Mbappe mi?
Mbappe geri zekalı.
Mbappe.
Bak. Aa.
Tamam da benimki 102 oğlum. Sen şu an bir şey yapmadın ki.
Kardeşim bu da aynısı oluyor. Susar mısın?
<laughs>
Şimdi baba bekle.
Arda Frankfurt paketinden yapıştır.
Sağdaki Epic paketi neydi? Dur.
Hangisi abi? Şu mu?
Lan bu da oynama buna, boşver.
Oo. Yok oynamayacağım,
Oo.
Bunu oynama, bunu oynama, bunu oynama.
oynamayacağım, oynamayacağım.
Arda bir onlu hissederek at şu çek Ferdinand'ı ya.
Bismillahirrahmanirrahim. Bir dakika kardeşim.
<laughs> Pili bitti.
Şarjım azaldı.
Pili bitti.
<laughs>
Aha, aha, aha. Geliyor.
Hadi.
Oo, Ferdinand geliyor.
En kötüsünü yaptı. Geliyor. Ferdinand mı geliyor?
Ferdinand geliyor. Oha.
Vallahi Ferdinand geldi. <laughs>
Yapma ya.
Oh.
Bozarım. Oyunları bozarım. Ferdinand'ı şeker atarım.
Kardeşim kadronun geri kalanı da önemli. Devam et bakayım top açılımına.
Ya, ya. Buradan da Osimhen
Buradan da bir Osimhen.
Ne diyorsun? Ne diyorsun? Yeri yerinden oynar Arda.
Osimhen Gel Osi patlatayım gel. Bir tane de Osi.
Hoş çek lan bu.
İki tane bir geliyor.
İki tane geliyor.
İki tane bir geliyor.
İki tane geliyor. O siktir.
Osimhen Davinson mu? Oha! Ne diyor?
Bu çocuğun vallahi.
Abdest iki kere alınmış.
Oha!
RK. RK. Bir dakika şarjımı takıyorum.
<laughs> Oha! Oğlum nasıl yaptın onu? Oha, Onyekuru da.
Abi istiyorsan 3 tane vurayım.
Şuradan da bir çekmeyen yok mu ya? <laughs>
Nerede? Çekeyim kardeşim, onu mu istiyorsun? Dur. Dur param yokmuş.
<laughs>
Param yokmuş.
Para bitti, para bitti, para bitti.
Dur Vinicius çekeyim. Vinicius. Hemen bir alayım geleyim Vinicius. Al Vinicius geldi.
Vinicius geldi lan. Lan Vinicius geldi.
<laughs>
<laughs> Dalga geçiyor mu ya? Vallahi dalga geç.
Al. Al Vini de çektik baba. Ne istiyorsun? Ne istiyorsun? Söyle.
O Ç bir tek atsana ya şuradan Arda ya.
Çehe mi? Hemen. Hemen kardeşim.
O tekliden de çıkarsa yok artık derim.
Hemen geldi. Tam boku çıktı ya.
Ha tamam <laughs> şey.
Gerek.
Kaleci geldi ha.
Henderson iyidir. Abi. Şimdi buradan ne isterim? Buradan bir tane daha vuracağım.
Caicedo gelsin orta saha.
Dene. He, kim geldi? 93 sağ bek. Bak sağ bek iyidir. Pedro şey mi geldi?
Tolga'da hiç sağ bek yok dayı.
Ha, Tolga'da sağ bek. Lucas Vazquez en iyisi. En iyisi. Abi şimdi gel.
<laughs>
Şuradan vurayım mı lan bir tane de ne var?
Nakamura bombacı çıkarsana.
<laughs>
Oğlum bomba Nakamura da gelse oha derim.
Yok yok gelmedi abi. Bokunu çıkardık ya. Şey dur.
<laughs>
Dur şimdi. Dur. Rafa istiyorsunuz mu?
Ver.
O geldi Rafa geldi.
İmkanı yok oğlum oradan Rafa'nın da
Tek attım ya.
Geldi sol kanat bek.
gelmesi.
Oy.
<laughs>
Geldi zannettim lan. Abi 200 lira kaldı.
Sakin ol Tolga, sakin ol Tolga. Tolga sakin ol.
Bir tane daha vuracağım Rafa'ya lan. Çok inandım. Lan
Bir de benim için vurur
Aha
ortaya geldi.
musun Rafacığım?
OS Fenerbahçe Asensio.
Abi vurayım mı Tolga?
Bir onlu daha vur. Bir onlu daha şey işte tekli vur amına onlu. Taktik yaptı ya bir de yüzüne geç.
Ah.
Ah lan. Keşke çıksın.
Ha sol bek de geldi. Oo.
Oha Archie Brown. Oğlum bekin yok lan.
Archie baba geldi.
Lan fotoğrafım bile.
Bekle oynayan mıdır kardeşim? Beksiz hücum diyoruz biz de.
Arda ne kurdun kal.
Abi ben orta saha çıkartıp
Bir de 700 MC eksik kurdu lan. Kursana be.
<laughs> Lan oğlum. Siz beni ne sandınız lan?
Arda.
Şerefsiz dediniz. Piç dediniz. <laughs> Dediniz.
Arda bir şey diyeceğim. Yok 1000 MC alayım. Yok geri 300 liralık alayım.
He, he. Bak tık tık. Sağ bekli takım olur mu? Olur.
Evet.
Kardeşim şimdi Davinson, Skriniar. Ay yok lan ne Skriniar'lı gel lan sen.
<laughs>
Manyak. Allah Allah.
<laughs>
Osiye. Osi baba gel dayım. Tamam şimdi bir dakika. Weghorst yok o şey olmaz. Abi Skriniar var ama yedeklere koyabilirim.
Dost da var.
Defansif orta saha koyuyor.
Yo beşli oynan olur ki diziş değiştirebilirsin.
Beşli mi oynayayım?
Dostun da var.
Ama aa, Aa dur, Torreira'm da var.
Üstte renkli dostun var.
Gel dayı. Ah ondan sonra bir dakika. Nerede dostum abi? Bir dakika.
80'lik bir dost var.
Heh.
Altay'ın daha SF'de çıkardın.
Sefe'de mi var?
Var.
Hani bakayım.
Adam kendi top açılımını bilmiyor ki ama.
Oo. Ya kanka sen sussana. Sen sussana.
Evet.
Ondan sonra abi Mbappe'm var.
Altta Fred şimdi çıktı.
Fred. Aa Fred'im de var.
Mert de çıktı değil mi? Kaleye Mert koyacak.
Mert'i koydum abi bir dakika.
Şu beleş Mbappe'yi çıkar, o hile.
Tam beleş Mbappe'yi çıkardım Fred.
Onu aşağı al. Tamam.
Şöyle. Ondan sonra daha ne var abi?
Weghorst'u falan yedeğe al. Shaw Henderson'ı yedeğe al.
Weghorst.
Yedeğe alınıyor muydu? Bana aldırtmadın.
Senin renkli kartın kalmadı ki.
Kanka senin renkli kartın yoktu da susar mısın?
Vardı la.
Tamam, önemi yok onun,
Vardı.
Højlund'un var.
önemi yok.
He tamam.
Aa Çukur Chukwueze'm var.
Yedekleri çıkarabilir bu arada. Önemi yok. Yedeklere bakmayın.
Abi tamam. Abin daha ne var? Bu kadar yani.
Bir tane de şu renkli var 80'lik. Tamam.
Tamam bit.
Şu Vasquez sağ kanat oynar aslında ha.
Oynuyor.
Bak o üçü de yan yana çek.
Sağ açığa kadar yolu var ama.
Of, belki bayılır o taktiğe.
Çok güzel.
4-4-2 yapsana bu kadroyu.
Şuradan mı?
Evet. 4-4-2 yap. Bak şimdi lak diye oturacak. Lucas Vazquez'i sağ kanata at. Torreira'yı sağ stoper yap. Değiştir ondan. Şeyden değiştir. Skriniar'la. Fred'le Vini'yi değiştir. Öyle yap, yap işte onu.
Ha?
Fred'i göbe al. SF'yi değiştir. Ondan. Skriniar'ı da şeye çek stopere. Lan pozisyonunu değiştir, stoper yap.
Ha. Kadro budur baba. Daha ne istiyorsunuz?
Daha Højlund da var.
Daha yedekten de forvet sokuyorum ha.
Yedeklerin bir dahil olduğunu sanmıyorum.
Siz bilirsiniz. Ben yapacağımı yaptım dayı.
Abi ya.
Tolga ne diyorsun bu kadroya?
Lan adamın sol bek sağ beki yoktu.
Tokat Bekle oynayan budur oğlum.
<laughs>
Adam Orkun Kökçü'yü göğe koyuyor göğe. Bak benim Torreira'm var.
Gerizekalı nereye koyacağım?
Sizden.
Orta sahaya orta sahaya koyduğum için değiştiriyor beni.
Evet. <chuckles>
Lan Rafa Silva'sını OS'ye koyuyor da oradan hata çıkacak.
Salak lan bu.
Sağ kanattılar Rafa Silva.
Yalnız ben şunu diyorum.
Hem,
Sağ kanat bek amına koyayım.
hem. Sağ kanat bek yapacakmış. Al dayı daha ne istiyorsunuz lan?
Benden ekstra oyuncusu bir Ferdinand var. Rafa Osimhen takası. Ferdinand ekstra olarak bir kadro.
Kanka bu arada benim kadro cuk diye oturdu. Senin kadro sağ kanat, sol kanat, şu kanat.
E sen de yok mu? Geri zekalı. Senin sol kanatla sağ kanatın kim? Eşek.
Kanka sol kanatlı sağ kanatı benim 10 numara bu arada. Birisiyle ortaya çakarsın, birisiyle içeri girersin.
Benim
Daha ne istiyorsun?
Tamam gel vs kardeşim, çok biliyorsun.
Tamam gel lan, gel.
<laughs>
Gel.
<laughs>
Gel.
Şimdi chat'e anket salıyorum.
Bunu tokatlamak şart oldu.
Chat'im karar versin. Chat'im.
Objektif bir.
Objektif, sevgilerinizi katmadan kimin kadrosu daha iyi? Arda, Tolga.
Arda'yı Tolga'yı yan yana koy.
Ankete katılalım hocam.
Basmayın bak orada basıyor, kendine basıyor.
Kim?
Elimde
Tolga.
<laughs>
<laughs>
Salak, ben ellemiyorum bile oğlum. Bana ne? Mouse sağda.
15 saniye sonra güncelleyeceğim, belli olacak.
Dere, dere. Oğlum bir şey diyeyim mi? Şu an var ya çok karlıyım lan. Yemin ederim aşırı karlıyım. Defans hattına çok iyi şeyler geldi.
<laughs> Arda kim?
Ferdinand'ı ben istedim. Bana gelmedi.
Ve chat'in kararı. Oha!
Oh!
Kameraya bak.
Abi.
Şu Ferdinand bozdu işi ya.
Abi.
Ananı avradını. Ah.
Çetim öpüyorum.
Azem Bey, sizin tercihiniz kimden yana?
Abi ne yazık ki benim de Arda'dan yana. Çünkü adam gerçekten hayır şöyle ki Tolga son anda çok güzel çevirmişti.
Ne yazık ki biz.
Ben de Tolga'dan yana olmak istiyordum bak ilk başta. Ama Arda gerçekten her o pozisyonda renkli kartları bulup daha ön plana çıkmayı başardı. Bence Arda.
Şimdi bana bok yemek düşer. Çünkü 2-0 zaten Arda'nın şampiyonluğu garantilendi. Tolga taktiksel yaklaştı. Daha çok MyClub kazandı ama çok şanssızdı. Arda geleceğe de yatırım yaparak bir Ferdinand da hesaba eklemiş oldu. Ya epic çıkması burada her şeyden önemlidir bence.
Evet.
3 Showtime'e 3 Showtime, Süper Lig'se Süper Lig. Ama oradaki epic buna karar veren kısım oldu ki dediğin gibi oynanılabilirliğe baktığında AM in the house.
Teşekkürler, teşekkürler.
<chuckles> Bravo Arda.
AM bu işin babası mıdır?
Yani kral doğru kadro denince AM. Doğru kadro denince AM.
<laughs>
<laughs>
Tolga Bey, tam Tolga'ya 5 tane epic girdi arkadaşlar. Fotoğraflarını şu an görüyorsunuzdur. Ardacığım tebrik ederim. Başarıların devamını diliyorum.
Vallahi abi çok sağ ol, çok teşekkür ederim.
Siz de bu videodan zevk aldıysanız like atmayı unutmayın. Söz verdik. 10.000 like gelirse Tolga intikama geliyor mu? 3000 lira vs 3000 lira oynayacak. <laughs>
Şimdi abi
<laughs> Arda ya. <laughs>
her topu da açmayalım. Böyle güzel ekip geldi mi?
3000 lirada da 3000 lirada da 12 KVC yapmaya çalışacak herhalde arkadaş.
<laughs> Sesten çıktı.
Yayını niye kapattın lan?
Ya
Sesten çıktı yanlışlıkla.
Ses...
sesten attı yavşak.
<laughs> Çocuğu sesten mi attın?
<chuckles>
Elimdeydi.
Hocam kendinize çok dikkat edin. Sizleri çok seviyoruz. Hoşçakalın.